Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün 11 Mart Pazartesi, haftanın ilk günü. Umarım haftanız güzel geçer. Bu sabah birazcık erken uyanmıştım arkadaşlar. Evde temizlik falan yaptık babamla. Şimdi bugün bir de sobayı da silkeleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü sobada birazcık dolmuştu. Belki onu da gün içinde silkeleriz diye tahmin ediyorum yani, bakalım. Kedilere şimdi mama dökmüştüm. Dışarıya çıktım. Çok güzel bir hava var arkadaşlar bugün ama sabah birazcık ayaz vardı. Soğuktu yani. Çayı demlemiştim. Henüz kahvaltı yapmadım. Birazdan kahvaltımı da yaparım. Dediğim gibi çayı demlemiştim. Kedilere mama verdim. Gofret de dışarıya çıkmak istiyor ama onu dışarı çıkarmadım arkadaşlar. Yine böyle biraz soğuk olduğu için. Bu sabah bütün kediler burada. Sabah Leyla'ya biraz yaş mamadan vermiştim. Arkadaşlar cama gelmişti. Evdekilere veriyordum yaş mamadan. Gofret istemedi, yemedi. Sonradan istedi ama ilk olarak istemedi. Ben de Leyla'ya verdim. Leyla cama gelmişti. Dedim bari Leyla yesin. Bir de ağlamış yedi işte şimdi. O da biraz önce gitti. Çıktı gitti. Hava güzel. Ağlamış da durmuyor yerinde. Kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Evet. Yavaş yavaş böyle ağaçlarda çiçeklenmeye başladı arkadaşlar artık. Bu erik dalları, vişne dalları falan böyle çiçeklenmeye başladı. Bahar artık yavaş yavaş gelmeye başladı diyebiliriz. Tomurcuklandı yani şeyler. Ağaçlar tomurcuklanmaya başladılar. Dün biraz yorulmuştum arkadaşlar. Alışveriş falan yapınca. Bir de uzakta olduğu için gittiğim yer. Yani bayağı yordu beni.
Evet arkadaşlar, Gofret dışarıya çıkmak istedi. Dün de zaten biliyorsunuz dışarıdaydım ve Gofret'i dışarıya fazla çıkartamamıştım. Bir de 2 gündür de çok yağmurlar yağıyordu. O yüzden dışarı çıkamadı Gofret soğuk olduğu için. Gel. Gel kızım. Böyle arada dışarı çıkartıyorum arkadaşlar onu. Ot yiyor. Şöyle otları görüyorsunuz. Ot yiyor arkadaşlar Gofret. Dışarı çıkınca çok seviniyor arkadaşlar. Bugün bayağı güneş varmış dışarıda ya. Bayağı şu an bayağı güneşli güzel bir hava var bugün. Haftaya böyle güneşli bir havayla başlamak iyi oldu. Ben bir de dışarıda köpekleri de böyle çimen ot yerken gördüm arkadaşlar ve çok şaşırmıştım. Yani kedilerin yediğini biliyordum da köpeklerin yediğini bilmiyordum açıkçası, köpeklerin yediğini yani görünce şaşırdım yani, gözlerimle gördüm yediklerini. Ot yiyorlardı yani. Babam da şey demişti, karınları ağrıdığı için yiyorlar. Ama böyle hani internette de görmüştüm satılan böyle çim satılıyor, kedi çimi. Belki biliyorsunuz kedi çimi diye bir şey var. Onu da yiyormuş kediler ya. Ben inanamadım. Evet görüyorsunuz gerçekten otu yiyor bu arada. Artık mevsim geçişleri olduğu için Nisan ayına doğru böyle çiçekler falan da tomurcuklanır zaten artık. Hatta böyle ağaçlar çiçeklenmeye bile başladı arkadaşlar. Şu ileride sümbüller açmış. Çok güzel kokuyor onlar, biliyor musunuz? Onlardan böyle birkaç tane alıp suya koymak istiyorum arkadaşlar. Güzel koksun. Odama koyarım. Güzel kokuyor onlar çünkü bayağı. Şimdi o tarafa gidemiyorum gofret kaçar diye. Önce bir gofreti gezdireyim, eve bırakayım. Ondan sonra şu sümbüllerden biraz toplamak istiyorum. Babama da nergizlerden toplamasını istemiştim arkadaşlar. Bizim böyle orman bölgemizde biraz oluyor böyle çiçekler. Biraz daha tepelerde, yukarılarda falan. Ben oralara çıkamıyorum ama babam çıkıyor, o yüzden. Ondan istemiştim böyle nergis toplamasını. Bakalım giderse yine toplar herhalde, biraz getirir. Onlar da çok güzel kokuyor. Artık havaların ısınmasını istiyorum arkadaşlar ya. Artık yani yavaş yavaş da olsa havalar ısınsın diyorum. Yine soğuk tabii biraz ama.
Kış biterse çok iyi olacak. <laughs> Gofret, sen de seviniyor musun kızım yaz geliyor diye? Gofret de seviniyor arkadaşlar yazın gelmesine. Kedilerden biri de güneşi görünce burada oturmuş arkadaşlar. Burada mayışmış uyuyordu. Arkadaşlar şu sümbüllerden birkaç tane aldım. Suya koyacağım eve gidince bunları. Çok güzel kokuyorlar. Odama koyacağım. Şu mor olandan iki tane buldum sadece ama bir tanesi kırılmış arkadaşlar. Mor olandan fazla açmıyor zaten. Genelde şu beyazlı pembeli olandan açıyor. Şöyle manzarayı da size göstereyim arkadaşlar buradan. Birazcık daha tepeye çıktım şu an ben. Şöyle göstereyim size. Bayağı yüksek bir yerdeyim şu an aslında ama hani ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Şöyle. Şuradan mesela deniz manzarasını size göstereyim arkadaşlar. Yani bu kadar gözükebiliyor. Bizim bahçeden daha büyük gözüküyor aslında. Bizim bahçeden daha böyle deniz daha net gözüküyor. Daha sonra oraya çıktığım zaman oradan da size gösteririm yine manzarayı. Şimdilik buradan bizim evin yakınından göstereceğim arkadaşlar. Şöyle her yer orman gördüğünüz gibi. Tepelerde evler falan böyle. Islak mendillerden almıştım biliyorsunuz. Bir tane yeterli zaten. Şurayı sileceğim hemen. Ben şimdi kendime bir çay alıp <laughs> geldim arkadaşlar. Masamı da sildim zaten. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ben özel nedenlerden dolayı maalesef oruç tutamıyorum. Bu arada videolarımı saat 6'dan 7'den sonra falan atacağım arkadaşlar. Marketten aldığım yumurtadan çıkan oyuncağı göstermek istedim sizlere. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu da yumurtanın kendi figürüymüş. Yumurta. Yumurta adam, böyle şapkalı, yeşil şapkalı bir adam çıktı arkadaşlar. Diğer bu Toy Box'tan da böyle sakız olan şeyden de şöyle bir anahtarlık çıktı arkadaşlar. Uzaylı bir kız çıktı bana. Demiştim zaten bakalım bana ne çıkacak. Büşra alıyor bunlardan. Ben de bir bakayım dedim bana ne çıkacak merak ettim. Anahtarlık çıktı. Bunu da bakalım kullanır mıyım kullanmaz mıyım bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı yani arkadaşlar. Uzaylı bir kız çıktı. Yani bunlar çıktı bana. Bir tane siparişim var arkadaşlar. Bugün ona başlarım muhtemelen. Zaten kesmeye başlamıştım. Bugün de dikimine başlayacağım zaten. Kalemlik dikeceğim birkaç tane. Hafta içi de bitirdikten sonra gönderirim zaten.
Ben şimdi evdeki işlerimi hallettim arkadaşlar. Dedim bir kahve içeyim. Önce banyodan başladım. Banyoyu temizledim. Mutfağı temizledim. Ocağı temizledim. Bulaşıkları makineye attım. O da herhalde birazdan durmak üzeredir. Bulaşık makinesi. Akşam yemeği için de buzluktan tavuk çıkardım arkadaşlar. Dün biliyorsunuz tavuk almıştım. Bir kısmını kızartmıştım. Bir kısmını da buzluğa atmıştım. Bugün de yine bir kısmının bozulması için, buzun bozulması için dışarıya aldım. Bugün böyle patatesli tavuk yemeği yaparım diye düşündüm akşam için arkadaşlar. Kahvenin yanında şöyle ikram yiyeceğim arkadaşlar bugün. Saat şu an 3.30'a geliyordu galiba. Bakalım biraz dinleneyim. Bu arada arkadaşlar çiçeklerimi de buraya koydum. Çok güzel kokuyorlar. Gerçekten o da çok güzel koktu. Toplamışım sabah. Aslında şu nergislerden olsa onlar daha da güzel kokuyorlar. De şöyle kuşburnu çayından yaptım arkadaşlar. Dünden beri kardeşim bunlardan içiyor kuşburnu. Herhalde güzel dedim, bakayım. Ben de beğenecek miyim? Lipton yani bilmiyorum. Lipton genelde güzel oluyor zaten de. Neyse ben şimdi kuşburnu çayımı içeyim yemek pişerken. Saat şu an 6'ya geliyordu galiba arkadaşlar. Gofret yine dışarıya çıkmak istiyor. Belki onu birazcık dışarı çıkartırım. Hava kararmadan, ama dışarısı yavaş yavaş soğumaya ve hava kararmaya başladı. Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün 12 Mart Salı. Bu sabah birazcık erken uyandırıldım arkadaşlar. Dün aslında sobayı silkeleyecektik ama zaman olmadı. O yüzden silkeleyemedik bu sabah. Bu sabah birazcık erken uyandım. Dediğim gibi sobayı falan silkeledik. Kahvaltı falan yaptım. Şu an saat 11'di galiba ya da 12'ye geliyor olabilir. Bugün hava yağmurlu arkadaşlar. Soğuk bir hava var dışarıda. Aslında o kadar da soğuk değil ama yani yine de yağmur yağıyor bugün. Dün hava çok güzeldi biliyorsunuz. Güneşli bir hava vardı. Tıpkı böyle bahar havası gibi bir hava vardı. Bugün de böyle yağmurlu arkadaşlar. Şu kitabımı okumaya devam ediyorum. Hayal Kırıklıkları kitabı. Kaçıncı sayfasında olduğumu da söyleyeyim sizlere. 55. sayfasındayım. Şu kısmını çizmiştim. O kadar güzel ki. Yani şu kısım ve şu kısım harika yani kitapta. Bunu okumaya devam ediyorum arkadaşlar. Zaten yarılamıştım ve Şubat ayında bitiremediğim kitabımdı. Okumaya devam edeceğim. Bugün birazdan kendime kahve yapacağım arkadaşlar. Bakalım bunu okumaya devam edeceğim. Dediğim gibi işlerimi falan da halletmiştim evdeki zaten. Bir tek siparişlerime henüz başlayamadım. Onları da yavaş yavaş başlamam lazım. Bakalım bugün Bir ara bulabilirsem başlayacağım. Fethi de sabah dışarı çıkardım. Birazcık gezdirmiştim arkadaşlar. Yine bağırıyordu, çıkmak istiyordu ama yağmur yağdığı için çıkarmak istemiyorum, hasta olur diye. Bıcırık da biliyorsunuz arkadaşlar tedavideymiş. Ondan da bir haber gelmedi henüz. Bakalım bugün içerisinde arayacaklar mı bilmiyorum. Ben arayıp randevu almıştım hani dönüş yapmaları için, bilgi vermeleri için aramıştım. Bugün dönüş yapmadılar. Herhalde büyük ihtimalle müsait değillerdi. Bugün bakalım arayacaklar mı? Gün içinde ararlarsa zaten size söylerim durumunu. Getirecekler mi yoksa orada mı kalacak hiç bilmiyorum yani. Hiçbir bilgim yok. En son kötü olduğu söylenmişti kedinin, yani durumu hiç iyi değil gibisinden bir şeyler söylenmişti. Bakalım iyileşti mi bu hafta bilmiyorum. Bir hafta geçti çünkü arkadaşlar. Bir hafta oluyor yani gideli. İnşallah düzelmiştir diyorum. Şimdi ben kahve yapacağım arkadaşlar. Bugün böyle dedim Türk kahvesi yapayım. Kaç gündür hep böyle Nescafe Nescafe içiyordum. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Bir tanesini babama yapacağım arkadaşlar. Bir tanesini kendime. Kardeşim daha uyanmadı, uyuyor. O yüzden babam istedi. İstemedi gerçi de ben ona da yapayım. Yapmışken iki tane çıkıyor zaten. Şundan biliyorsunuz iki tane çıkabiliyor. Dedim ki bari yapmışken iki tane yapayım. Bir tanesini de o içer. Bir de ben şu çaydan almıştım biliyorsunuz. Earl Grey çayından almıştım. Evdeki babamın aldığı kötü bir çay vardı. Onun içine karıştırdım. Arkadaşlar dünden beri içiyoruz. Güzel oldu yani, sıkıntı yok. Ama dediğim gibi o diğer çay böyle tek başına içildiğinde hiç tat vermiyor yani, ben sevmiyorum. Lipton'un çayı güzel oluyor. Ben Lipton seviyorum. Doğuş çay da güzel mesela, doğadan da güzel ama diğer çay birazcık sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden genelde tomurcuk falan atıyorum, iyi oluyor. Evet, bugün dedim ki Türk kahvesi yapayım bari. Kitaplar var arkadaşlar. Geçen seneden beri kitap, yani ta geçen seneden beri sepetimde bekletiyorum. İndirime girer diye öyle sepetime atmıştım. Daha beter <laughs> zam geldi ve hiç bu sefer alamadım. Şansıma artık hediye gelirse okuyorum. Arkadaşlar duruma göre alıyorum. Böyle indirimler falan gönderilirse onlarla alabiliyorum. İşte 50 kupon, 50 TL kupon falan filan bunlarla yani alabiliyorum. Çünkü çok pahalı. Yani bir kitap artık 100 lira, 150 lira, 200 lira. Yani 200 lira bir kitaba vereceğiz artık yani. Hani önceden 200 liraya kaç kitap alıyorduk? 10 tane falan kitap alıyorduk herhalde arkadaşlar. En az bir 5 kitap alabiliyorduk yani 200 liraya. Ama şimdi kitaplar, ya bir kitap bile 200 TL olmuş durumda yani. İçler acısı bir durum. Üzülüyorum yani.
Evet, bugün Türk kahvesi yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş akşam oluyor. Saat 5.30. 6'ya geliyor. Ben de birazdan böyle patates falan kızartacağım arkadaşlar. Akşam yemeği için. Bugün yemek yapmamıştım çünkü. Patates falan kızartırım. Videomuzun kapanışını da burada yapalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadarcık olsun. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.